Merhaba dostlar, bugün sizlere iOS 14'te widgetslerinizi nasıl ana ekrana taşıyacaksınız ve ekleyeceksiniz ondan bahsedeceğim. İos 14 kurulu, tabi bu beta sürümü, biz sizlere biraz daha erken başladık bu beta sürümünü anlatmak için. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz İos 14 ile gelen en büyük yeniliklerden birisi widgetsler arkadaşlar. Bunu ana ekrana nasıl ekleyeceksiniz ondan bahsedeceğim. Şimdi tamamen ekranı sağa çektiğinizde widget ekranınız geliyor. Ve bu ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar widgetsleriniz burada. Siz buradaki ekranı basılı tutuyorsunuz. Artı işareti koyuyorsunuz arkadaşlar. Burada istediğiniz bir widgets'i ana ekrana ekliyorsunuz. Ekle diyorsunuz. Buradan bir tane daha gösterelim size. Mesela borsa olsun arkadaşlar. Burada büyüklüğünü seçiyorsunuz. Şu şekilde olsun. Widgets'i ayarla diyorsunuz. Bitti diyorsunuz. Bu ekrana geliyor arkadaşlar. Şimdi buradaki ekrandakinde ana ekrana nasıl ekleyeceksiniz? Basılı tutuyorsunuz. Sağa doğru koymak istediğiniz noktaya getiriyorsunuz. Bırakıyorsunuz. Ya da buraya bırakıyorsunuz. Şöyle şu şekilde bitti diyorsunuz. Sayfada istediğiniz yerde bunu ekleyebiliyorsunuz. Kaldırmak istediğinizde de arkadaşlar widgets'in üstüne basılı tutuyorsunuz. Araç takımını sil diyorsunuz. Sil diyorsunuz. Sayfadan kaldırıyor. Ya da yerini değiştirmek istediğinizde basılı tutup kaydırıyorsunuz. İstediğiniz konuma getirip bırakıyorsunuz. Ve böylece de widgetslerinizi ayarlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar kolay. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar.